Halkların kardeşliği mümkün mü? Mümkün değil. Bu kadar sert ve kararlı konuşuyorum. Şimdi Araplar arasında kardeşlik var mı? Var mı? Soruyorum. Yemen'le Arabistan mı kardeş? Libya'yla Fas mı kardeş? Tunus'la Cezayir mi kardeş? Efendim İran'la Irak mı kardeş? Nereyle nere kardeş Arapların içinde? Peki Türkler kardeş mi? Türk devletleri. Daha dün Tacikistan'la Özbekistan sınırda birbirlerine ateş etmişler ve yirmi dört ölü doksan yaralı varmış. Sınırda. Peki bugün Ruslarla Çeçenler birlikte hareket ediyorlar. Ukrayna'yı birlikte işgal ediyorlar neredeyse. Çeçen ordusu Rus ordusundan daha istekli, arzulu ve Çeçen lider Putin'den daha sert açıklamalar yapıyor. Çeçenlerle Ruslar kardeş mi? Daha on sene önce Ruslar Çeçenistan'ın üzerinden dozerle geçti. Tanklarla geçti. Bugün siyasetçiler kardeş. İskoçya'yla İngiltere birlikte Avrupa Birliği'ne girdiler, çıktılar. İskoçlarla İngilizler kardeş mi? Yıllarca İskoçları ezmişler, kesmişler, biçmişler, doğramışlar. Hatta düğünlerden sonra gelinler ilk gece kralın olacak diye kanun çıkarmış İngilizler. Bu kadar aşağılamış yani İskoçları. E şimdi İskoçlarla İngilizler kardeş olabilir mi? seksen yıl savaşları yapmışlar, otuz yıl savaşları yapmışlar Avrupa'da. Bugün Avrupa Birliği üyesi ülkeler kardeş olabilir mi? Yugoslavya darmadağın oldu. seksen sene birlikte yaşamış devletler birbirlerini öyle bir kestiler, öyle bir kestiler ki yani dünya durdukça hatırlanacak şekilde birbirlerine zarar verdiler. Acımadılar. Öldürdüler, kestiler, tecavüz ettiler, yaktılar. Burada nerede kardeş? Bunu niye anlatıyorum? Ya siyasetçiler çıkar, efendim sanatçılar çıkar, yazarlar çıkar, halkların kardeşliğinden bahseder. Örgütler çıkar, çıkar halkların kardeşliği der. Abi halkların kardeşliği diye bir şey yoktur. Halkların dostluğunu sağlamak gerekir. Halklar dost olabilir. Tamam. Mesela biz bir dönem Suriye ile çok iyi dosttuk. Ne zaman ki siyasetçiler birbirlerine gıcık kaptılar, kabaca bu yani.
Suriye ile biz düşman olduk. E Suriye ile biz kardeş olamazdık. Çünkü Suriye halkıyla Türk halkı kardeş olamazdı. Ama dost olabilirdi, arkadaş olabilirdi. Oldu da yani bir dönem. Sonra bir dönem İran'la pek iyiydik. Din kardeşliği yapıyorduk. Onunla da birbirimize girdik. Yani desteklemiyor artık İran Türkiye'yi, Türkiye İran. Sonra Rusya ile iyi gibi giderken adamların uçağını düşürdük. Ne oldu? Bir kaos. Adam yeşil pasaportluya bile vize uygulayacağım dedi. Ve Türkleri almadı, Türkiye'ye turist göndermedi. E şimdi dost ve kardeş olduk. <laughs> Dost ve kardeş olabilirsin. Ama halklar kardeş olamaz. Halkların kardeşliği olamaz. Dost olursun. Bulgaristan'la bir zamanlar birbirimize o kadar gıcık oluyorduk ki yani onlar e, hani doğan çocuğu e, cami duvarının e, cami duvarına bırakırlar veya cami kapısına bırakırlar. E, böyle bir gelenek vardır ne yazık ki. E, Bulgarlar Türkleri bizim sınıra bırakıyordu. Bizimkiler onların sınıra bırakıyordu. Geçti şimdi. Bulgarlarla bir sorunumuz yok. Adamlar geliyorlar. E, Türk iş kebap yiyorlar Edirne'de. Çantalarını marketlerden doldurup gidiyorlar. Uzun lafın kısası, İngilizlerle Amerikalılardan başka kardeş yok dünyada. Sadece bunlar birbirlerini kayıtsız, şartsız, her koşulda, her zaman, her yerde, her zaman her yerde. Sporda bir slogan vardır, tribünlerde söyler. Her zaman her yerde İngilizler Amerikalıları destekler, Amerikalılar da İngilizleri destekler. Bir dönem İngilizler gelmiş Ruslara karşı Osmanlı'yı desteklemiş Kırım Harbi'nde. Amaç Rusların Akdeniz'e doğru gitmemesi. Bir dönem efendim e, Ruslar Yunanlıları desteklemiş ve e, Yunanistan bağımsızlığını kazanmış Osmanlı'ya karşı. Böyle acayip tarihte destekler vardır. Türklerin, Osmanlı'nın daha doğrusu e, Almanlarla ortak Birinci Dünya Savaşı'na girmesi ama İkinci Dünya Savaşı'na girmemiş. Demek ki kardeşlik değilmiş, bir menfaat varmış veya o zamanki siyasetçiler iyi anlaşıyormuş, orada kalmış. Biz Almanlarla kardeş değiliz ama nispeten dostuz öteki ülkelere göre.
Dostluğu sağlayacaksın. Halkların kardeşliğine kafayı yoranlar havasını alır. Öyle bir şey ben görmedim. İngiliz ve Amerikan devletlerinin birbirine yakınlığı var. Bak devletler, devletler, halklar değil. Yani İngilizler, Amerikalılar, Amerikalılar da İngilizler çok da sevmezler ama devletlerin bir e, ortak hareketi, birlikte hareket etmeleri var. Ondan başka ben göremiyorum. Varsa eğer aşağıya yazarlarsa memnun olurum. Azerbaycan kardeşliğinden bahsedenler için şimdiden şunu söyleyeyim. Niye Kıbrıs'ı tanımıyor Azerbaycan kardeşlerimiz bizim? Görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyorum.